Sayın Yılmaz.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Cuma gecesi Akçakoca Düzce Karayolu'nun Çiçekpınar mevkiinde aşırı yağış nedeniyle heyelan meydana gelmiş ve yolun yüz metrelik kısmı göçmüştür. Karayolları dördüncü Bölge Müdürümüz ve Karayolları ekibi Düzce Valimizle beraber yolu incelemişler, derhal müdahale etmişlerdir. Valimiz ve Karayolları Genel Müdürümüzle yaptığımız görüşmeler neticesinde yolun Düzce'den Akçakoca istikametinin doldurularak bir iki gün içinde hizmete açılacağını ifade ettiler. Ayrıca yolun kalıcı yapımına on gün içinde başlanacağı ve yüz gün içinde faaliyete geçeceği aldığımız bilgiler arka, arasındadır. Heyelan meydana gelen yol sadece Akçakoca ve Düzce için değil, Alaplı, Ereğli ve Zonguldak için de hayati öneme haiz bir yoldur. Biz yolun planlanandan daha kısa sürede tamamlanacağına inanıyor, yol yapımında çalışacak tüm arkadaşlarımıza, yolla yakından ilgilenen Karayolları dördüncü Bölge Müdürümüze ve Sayın Valimize teşekkür